Makyaj, bakım, temizlik, güzel giyim, modernlik, kültür, kısacası kalite İslam'ın gereklerindendir. Müslüman elbette ki bakımlı yaşayacak, temiz olacak, güzel olacaktır. Çünkü güzellik, bakım, estetik, sanat zevki Allah'ın beğendiği özelliklerdendir. Ve okuduğumuz ayette belirtildiği gibi özellikle iman edenlere verilmiş bir nimettir. Kur'an'da Müslüman kadınların makyaj yapması ve bakımlı olmasının haram olduğuna dair hüküm yoktur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de hanımlar hep en güzel, en bakımlı halleriyle toplum içine çıkmışlardır. O dönemde de kadınlar makyaj yapıyorlardı. Hatta Peygamberimiz başta olmak üzere dönemin erkekleri de gözlerine sürme çekerlerdi. Bir hadis-i şerifte şu şekilde bildirilir. Ayşe radıyallahu an rivayet ediyor. Resulullah oruçluyken sürme sürmüştür. İbn-i Mace, Sıyam on yedi. O dönemde Müslüman hanımlar allık, sürme, ruj kullanıyorlar, ellerini ve tırnaklarını kına ile boyuyorlardı. Kadınlar da erkekler de saçlarını özel boyalarla boyamaktaydılar. Öyle ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçın boyanmasını teşvik eder, hatta kendisi de boyardı. Pek çok hadis kitabında zikredilen bir rivayete göre Ümmü Habibe'nin babası Ebu Sufyan ölünce üç gün yas tuttuktan sonra yanaklarına haluk sürdüğü ifade edilmiştir. Haluk, sahip olduğu pembemsi sarı renk ile sürüldüğü yerde allık görevi görür. Bu konudaki diğer bazı hadisler ise şunlardır. Taberani'nin bir rivayetinde saçların renginin değiştirilerek yabancılara muhalefet edilmesi emredilir. iki bin yüz on bir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu an anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Yahudiler ve Hristiyanlar saçlarını boyamazlar. Siz onlara muhalefet edin. Buhari, Libas altmış yedi, Enbiya elli, Müslim, Libas seksen, iki bin yüz üç, Ebu Davud, Tereccül on sekiz, dört bin iki yüz üç, Nesai, Zinet on dört, sekiz, yüz otuz yedi, Tirmizi, Libas yirmi, bin yedi yüz elli iki. Buhari ve Müslim'de Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette şöyle denir. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu an saçlarını kına ve ketem ile boyarlardı. Süheybül Hayr radıyallahu an anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ağaran saç ve sakallarınızı boyamada kullandığınız en iyi boya şüphesiz şu siyahtır. Çünkü siyah boya kadınlarınızı size daha çok rağbet ettiricidir. Muhalifleriniz içinde de hakkınızda daha çok çekinmeye vesiledir. Ebu Davud, Libas on sekiz, dört bin altmış dört, Tereccül on dokuz, Nesai, Zinet on yedi, sekiz, yüz kırk, Buhari, Libas altmış altı, Menakıb yirmi üç, Müslim, Fedail yüz, yüz beş, Ebu Davud, Tereccül on sekiz, Nesai, Zinet on yedi, sekiz, yüz kırk, yüz kırk bir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sarı saçı beğendiği yine hadislerden anlaşılmaktadır. İbn Abbas radıyallahu anhüma anlatıyor. Saçlarına kına yakmış bir adam gelmiştir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bu ne güzel buyurup takdir etti. Az sonra kına ve ketem ile boyanmış biri geldi. Bu evvelkinden de güzel buyurdu. Sonra saçlarını sarıya boyamış biri daha gelmişti ki bu öbürlerinden de güzel buyurdu. Ebu Davud Tereccül on dokuz dört bin iki yüz on bir, İbn-i Mace Libas otuz dört üç bin altı yüz yirmi yedi. Ahmet İbni Hanbel'in bir rivayetinde Ensardan yaşlanmış, sakalları aklaşmış bir ihtiyarlar grubuna rastladığı vakit, "Ey Ensar topluluğu, saçlarınızı kızıla boyayın, sarıya boyayın" tavsiyesinde bulunur. Sahabe ve tabiin çoğu sarıya boyamayı uygun bulmuşlardır. Hazreti Ali, İbni Ömer, Ebu Hureyre bunlardandır. Bir kısmı kına ve ketem ile, bir kısmı zaferan ile, bir kısmı siyah boya ile boyanmışlardır. Siyahı tercih edenler arasında Hazreti Osman, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin yani Hazreti Ali'nin iki oğlu Ukbe İbni Amir, İbni Şirin, Ebu Bürde zikredilir. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayete göre sakalını sufra denen sarı boya ile boyar ve derdi ki, ben Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı gördüm. Sakalını bununla boyamıştı. En çok sevdiği boya da bu idi. Bununla elbisesini boyadığı da olurdu. Ebu Davud, Libas on sekiz, dört bin altmış dört, Tereccül on dokuz, dört bin iki yüz on, Nesai, Zinet on yedi, sekiz, yüz kırk. Ebu Katade radıyallahu anh'tan. O Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, omuzlarıma kadar uzanan gür saçlarım var. Tarayabilir miyim? Evet, ona iyi bak. Ebu Katade, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu evet ona iyi bak sözünden dolayı çoğu kez saçlarını günde iki kere yağlardı. Büyük Hadis Külliyatı, Cemül Feaid Er-Rudani, ikinci baskı, iki bin dokuz. Ebu Zerra'dan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, beyaz saçları boyayan en güzel şey kına ve ketemdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde hanımların oje yerine ellerini ve tırnaklarını kınayla boyadıkları ve Peygamberimizin de hanımları buna teşvik ettiği pek çok rivayette geçer. Elinde Resulullah'a mektup bulunan bir kadın perdenin arkasından işaret etti. Elini uzattı. Resulullah elini tuttu. Mektubu almadan çekti ve bu erkek eli mi yoksa kadın eli mi bilmiyorum buyurdu. Kadın, kadın elidir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer sen kadın olsaydın tırnaklarının rengini kına ile değiştirirdin buyurdu. Ebu Davud bin dokuz yüz doksan iki.
Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hind binti Utbe, "Ya Resulullah, benimle biat et" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ellerinin rengini değiştirinceye kadar seninle biat etmeyeceğim buyurdu. Ebu Davud dört bin yüz altmış beş.